Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Balya ilçesine bağlı en büyük köylerden bir tanesindeyiz. Neredeyiz? Dereköy'deyiz. Dereköy'de köyümüze iki kilometre mesafede on bir bin üç yüz metrekare bir tarla tanıtımı için geldik. Şöyle yerimize bir bakalım. Ne var ne yok. Drone çekimlerinde de daha güzel görükecek yer. Sulama göleti var. Yerimize yakın beş yüz metre mesafede. Tarlamızın içinden zaten su gidiyor.
Resmi kadastro yoluna yakın. Yola burada bitişik zaten yerimiz. Doğayla iç içe, ormanın içerisinde güzel bir yer. Şöyle diğer tarafa doğru bir gidelim. Sınırlarımız ağaçlarla çevrili. Yerimizde su var, su sıkıntısı yok. Yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer. Etrafımız ormanlarla çevrili. Üst taraftaki sınırımız ağaçların olduğu yer. Öyle devam ediyor ileriye doğru. Burada meyvecilik yapabiliriz. Çünkü yerimizde su var. Su sıkıntısı yok. Yerimiz böyle devam ediyor. Daha ilerideki ağaçlara kadar. Bu yan tarafta da komşumuz. Artı yerimizin dibinde dere var. Yaz kış akan bir dere. Köye iki kilometre mesafede. Bulunduğumuz köye. Sulama göletine beş yüz metre mesafede. Sulama göletinden geçen boru hattı zaten tarlamızın içinden geçiyor buradan. Buraya ceviz ekebiliriz. Yerimizde zaten su var. Yol sıkıntısı yok. Yer sahibi de yanımızda. Birazdan onu da soracağız fiyatını. Özkan Bey, yerimizde yol sıkıntısı yok.
Su sıkıntısı yok.
Evet, evet, hiç sıkıntı yok.
Tarlamızın içinden zaten e, sulama göletinden gelen buradan su geçiyor.
Evet.
Yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer.
Evet.
Yolumuz zaten drone çekimlerinde de gözükecek. Yerimize baktık. Yerimiz doğayla iç içe. Köye yakın. Çok uzak değil. Sulama göletine beş yüz metre mesafede.
Evet.
Artı alt tarafında dere var. O da yaz kış akan bir dere. Fiyat olarak e, ne düşünüyorsunuz yerinize? Onu bir öğrenelim.
Vallahi yüz seksen diyoruz biz buraya.
Fiyat olarak e, fiyat olarak Özkan Bey yüz seksen bin lira olduğunu söylüyor. Pazarlık payımız var mıdır?
Tabii tabii.
Yani pazarlık payımız da var. Fiyat olarak yüz seksen bin lira diyor Özkan Bey. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.